Merhaba arkadaşlar, ben sizinle şimdi bir tane matematik problemi çözeceğim. İsterseniz ilk önce bir soruyu okuyalım. Tanesi dört lira olan kalemlerden beş tane alan Ahmet'e kırtasiyeci her kalem için bir T L indirim yapmıştır. Buna göre Ahmet'in ödeyeceği para hangi seçenekte verilen işlemle bulunabilir? Fark ettiyseniz işlemle bulunabilir diyor. Bu sorunun cevabını istemiyor bizden. Yani bu sorunun cevabını istemiyor. İlk önce isterseniz yani bir soruyu çözmeyi deneyelim. Normalde dört ile beşi çarpıp sonucu bulmamız gerekiyor ama kırtasiyeci her kalem için bir lira indirim yaptığına göre her kalem yani biri çıkarırsak üç liradır. üç ile de yani zaten beş tane aldığı için üç ile de beşi çarpıp on beşi bulabiliriz. Ama biz de bunu sormuyor tabii ki. Burada yaptığımız işlemi soruyor. Burada yaptığımız işlem şöyle olabilir. dört ile bir, dörtten bir çıkarıp yani bu, bunu paranteze alıp çarpıp beş yapmalıyız. Zaten dörtten biri çıkarıp üç, beş yani yine aynı şey oluyor. Bu durumda doğru cevabımız şöyle bir baktığımızda doğru cevabımız C oluyor. Siz burada şimdi ters deseniz de matematikte her zaman ilk önce parantez içindeki işlem yapılır. Sonra buradaki işlemle parantez içinde bulduğumuz işlem çarpılır. Yani beş ile üçü çarpacağız yani. Burada artı olsaydı toplardık. Bu durumda doğru cevabımız C oluyor. C oluyor. Ama bazıları mesela şu şekilde olabilir deseniz de yani şöyle olamaz. Çünkü böyle aynı sonuç zaten çıkmaz. Yani böyle bir şey olamaz. Yani neden olamaz? Çünkü biz bir ile beşi çarpıp mesela burada gördüğünüz gibi bir ile beşi çarpıp şununla şunu çarpıp dört çıkarmıyoruz burada. Gördüğünüz gibi dörtten biri çıkarıp beş ile çarpıyoruz. Bu durumda doğrusu bu olacak. Bunun tersi de az önce dediğim gibi fark etmez. Doğru cevap C. Diğer şıklara da baktığınız gibi doğru cevabın C olduğunu siz de fark edeceksiniz. Görüşürüz arkadaşlar.